Hanımı da demiş ki kız kardeşimden farkım yok. Git kendine başın çaresine bak güle güle demiş. E bana diyor ki ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu duruma düşmemek gerekirdi. Tedavi ederiz, panik yok dedim. Şimdi bu hormonları düzenliyor. Beyindeki serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat gibi hormonları düzenliyor. Sarı kantaron.
Hı hı.
Ama çayı değil. Ekstraktı olacak.
Evet.
Serotonin hormonu azalırsa beyinde kişi gergin, gerilimli, stresli, kavgacı olur. Noradrenalin hormonu azalırsa kişi konuya odaklanamaz. Glutamat azalırsa kişi yapmış olduğu işten, yemesi, içmesi, hayatından, günlük işlerinden zevk almaz. Yani bütün bunları dengeliyor bu sarı kantaron ve kimyasallar gibi yan etkisi yok. Kimyasal kullananların da zaten zamanla büyük bir kısmı bu kimyasal yeterli gelmiyor. Ondan o kimyasalı atlıyor, ondan o kimyasalı kullanıyor. Daha ağır, daha ağır. Kademe kademe bir günde bakın intihara teşebbüs etmiş.
Hı hı.
Benim tanıdığım bir genç var mahallede. Bunalıma girmiş, antidepresan kullanmış kullanmış. Bir gün annesi çağırdı beni ki aman yetiş oğlum intihara teşebbüs etmiş. Koşa koşa gittik, gece yarısı çocuğu hastaneye kaldırdık.
Hı hı.
Hastanede hemen buna enfüzyon yaptılar efendim. Ağızdan e, kömür, aktif kömür verdiler. Zehiri alması için mesela.
Hı hı.
Saatlerce uğraştılar, çocuğu kurtarabilmek için kurtardılar. Yani antidepresan kullanmak öyle iyi bir şey değil. Evet, şimdi ondan sonra biz onu sarı kantaronla ne yaptık? Kimyasal ilaç kullanmadan tekrar normal hayata döndürdük çok şükür.
Hı hı.